Konya Şehir Hastanesi'nde görev yapan Doktor Ekrem Karakaya canice öldürülmüştü. Hekimler bugün iş bıraktı. 2 gün boyunca iş bırakacaklar. Bugün Devlet Hastanesi önünde basın açıklaması da gerçekleştirdiler.
Ordu Tabip Odası Başkanı Uzman Doktor AliCoskun gözyaşlarına hakim olamadı. Konya Şehir Hastanesi'nde görev yapan Doktor Ekrem Karakaya'nın silahlı saldırıda öldürülmesinin ardından hekimler 2 günlük iş bırakma eylemine başladı. Ordu'da da Tabip Odası, Hekimsen, Hekim Birliği Sendikası, Türk Sağlık Sen, Aile Hekimleri Derneği ve diğer STK'ların katılımıyla Devlet Hastanesi önünde basın açıklaması düzenlendi. Tüm STK'lar adına konuşma yapan uzman doktor AliCoskun sözlerine korkma diyerek başladı.
Bugün maalesef üzücü bir durum için buradayız. Ama korkmuyoruz. Bizim İstiklal Marşımız korkma diye başlıyor çünkü. Ülkede sağlıkta artan şiddet iklimi bizlerin sadece çalışma koşullarını bozmakla kalmamış, artık can güvenliğimizi de ciddi oranda tehdit eder hale gelmiştir. Korkmayız kahpe kurşunlardan. Korkmayacağız da. Bizi kurşunlar öldürmez. Öldüremez. Biz ancak her türlü fedakarlıkla çocuklarımızı bile koklayamadan hizmet ettiğimiz halkımızın bize vefayı unutursa ancak o zaman ölürüz.
Coşkun, doktor cinayetleri ve darp olaylarında cezaların artırılması ve hastane girişlerinde X-ray cihazı kurulması gerektiğine vurgu yaptı.
Cehaletin bitmesi için 6136 sayılı ateşli silahlar bıçak bulundurulması hakkındaki yasadan acilen değişiklik yapılması talebimiz ve cezaların çok ama çok olarak artırılması talebimizi yineliyoruz. AVM'lerin bile hepsinde bulunan bir X-ray cihazı bizlerin güvenliği için hastanelerimizden esirgenmemelidir.
Başkan Coşkun, 2 günlük iş bırakma eylemi nedeniyle hastalarından anlayış beklediklerini de sözlerine ekledi.
Hastalarımız ile birlikte hareket ederek güç alacağız, bu sorunları da aşacağız. Ama bugün ve yarın ülke genelinde yastayız, üzgünüz. Bize değer veren hastalarımızdan bugün ve yarın anlayış bekliyoruz. Kaybettiğimiz hekim kardeşimizin ailesine ve tüm sevenlerine sabırlar diliyoruz.